Hazır mıyız? Evet hocam, tebrik ediyoruz galibiyet nedeniyle. Tabii ligin ilk maçın ilk haftasında oynanması gereken müsabakat koronavirüs testi pozitif çıkan futbolcular sebebiyle ertelenmişti. Bugün bakıldığı zaman Elazığspor biraz daha kağıt üzerinde favori gibi gözüküyordu, üst sıralardaydı. Maça iyi başlamıştı Elazığspor ama sonradan toparladınız hocam. Yaptığınız değişikliklerle ikinci yarıda sonuca gittiniz. Neler söylersiniz hocam?
Tabii El- Elazığ takımı gerçekten iki yıldan beri beraber oynayan, yetenekli genç oyuncuları olan, ciddi anlamda e, etkili oyuncuları da olan bir takım. E, zor olacağını biliyorduk biz zaten. Çünkü bizim en büyük sıkıntımız yeni bir takımız. on beş gün pandemi, idman sıkıntısı yaşadığımız dönemden sonra yavaş yavaş toparlıyoruz. Dolayısıyla o yüzden oyunun başlangıcında bu genç takımın, yani bu genç dirençli Elazığ takımının bizi zorlayacağını biliyorduk. E, o yüzden oyunu taşımaktı planımız. Daha sonra ikinci yarı bizim genel fizik olarak gücümüzün ve daha kaliteli oyuncularımızın devreye gireceği hesabını yapmıştım ben. Bunun üzerine de e, zor bir maçtı ama dediğim gibi çok zor şartlardayız. Buna rağmen oyuncularımı kutluyorum. Çok iyi gidiyoruz. Daha da iyi olacağız. Her geçen gün üzerinde katarak devam edeceğiz. Elazığ takımını da kutluyorum. E, Levent hocama da geçmiş olsun diyorum. İyi bir takım. Gerçekten şu ana kadar oynadığımız bizi zorlayan, en çok zorlayan takım. Bu açıdan da e, onları kutluyorum. Onlara başarılar diliyorum. Biz mutluyuz. Şimdi çarşamba, cumartesi, çarşamba, cumartesi sürekli bir maç trafiği.
Maç trafiği var.
E, kadro derinliğimizde sıkıntı var. Bundan dolayı e, elimizden geldiğince hemen hazırlanıp, dinlenip maçlara devam edeceğiz. Çok zor bir fikstürün içerisindeyiz. Şu anda her şey iyi gidiyor. E, mutluyum.
Çok teşekkürler hocam. Tebrikler. Sağ olun.
Rica ederim. Hoşça kalın.